Evet çocuklar, radyometremiz burada ve bir tane ampulümüz var. Ampulü yaktığım zaman ne olacak?
Dönecek.
Radyometrenin yaprakları dönecek. Ve ampul yandı. Radyometrenin yaprakları dönmeye başladı. Şimdi radyometrenin yapraklarını daha hızlı döndürmek istiyorum. Ne yapmam gerekir? Ampul sayısını artırarak ışık şiddetini artırabilirim, değil mi?
Evet.
Şimdi tehlikeli olmasın diye duyudan kapatıyorum.
Ve bir artı
Bir ampul daha takacağım. Kontrollü deney yaptığım için de radyometre ile ampuller arası mesafeyi değiştirmemem lazım. Çünkü değiştirirsem ne olur? Kontrol deneyi olmaz. Işık şiddeti değişir çünkü. Açtığımda tekrar radyometrenin yapraklarının daha hızlı döndüğünü herkes gözlemleyebiliyor mu?
Dokuz.
Yok, daha hızlı dönecek, merak etmeyin. Şimdi ışık şiddetini biraz daha artırayım mı?
Arttırın.
Evet, şu an gayet hızlı bir şekilde dönüyor. Bakalım üç ampul yaptığımızda radyometrenin yapraklarının dönüş hızı artar mı azalır mı?
Artar.
Daha da artacak, değil mi?
Evet.
Evet, tehlikeli olmasın diye duyudan kapatıyoruz.
Bir ampul daha.
Üçüncü ampulümüzü takıyoruz. Ve açıyoruz. Evet, şu an üç ampul var. Radyometrenin yaprakları kim söyledi daha hızlı dönüyor diye? Fatma söyledi. Daha hızlı dönüyor. Fark ediyor musunuz?
Evet.
Öyleyse radyometrenin yapraklarının dönüş hızı ile e, ışık şiddeti arasındaki ilişki nasıldır?
Arttıkça
Işık şiddeti arttıkça radyometrenin yapraklarının dönme hızı artar.